Bazı saplantılardan muhalefetin kurtulması lazım. Ee, bunu da hani yeni yılın ilk dakikalarında bütün Türk siyasetine seslenerek söyleyeyim. Birinci şart, Türkiye'de bütünleşik bir muhalefet olmadan hiçbir yere varılamaz. Ama bu bütünleşik muhalefet o önceki dönemdeki altılı masa hikayesi gibi bir hikaye olmayacak. Onun hikaye diyorum, adını farklı takmıyorum e, saygımdan ötürü, ama o bir kandırmaca. O çok net bir kandırmaca. Bakın ben açık söyleyeyim. Gün gelir iki bin yirmi altının ilk günü bir Ocağı'nın gece saat sıfır sıfır kırk ikisinde bu söylenmişti diye ortaya çıkar. Eğer bu olmazsa bilin ki muhalefet diye gördüğünüz insanlar aslında muhalefet değildir. Bu olmazsa bunu bilin. Başka hiçbir sebep bu bütünleşik muhalefetin önüne geçemez. Hiçbir sebep ya. Yani M H P ile DEM oturabiliyor. M H P ile DEM oturabiliyor. Bundan bir buçuk iki sene önce B T P ile adam oturamadı.
Evet.
<laughs> Ya bu size inandırıcı geliyor mu?
Çok Atatürkçü oldu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Çok Atatürkçü.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu tiyatronun daniskasıdır. Bunlar bilerek yapılmıştır. Çok net ve bu yarın yine bu tablo ortaya çıkarsa bilin, bakın tekrar altını çiziyorum. Muhalefet dedikleriniz iktidarın koltuk değneğidir. Bu ortaya çıkar. Ha hayır. Başka bir tablo ortaya çıktı. Yönetimler değişti, düşünceler değişti ise o zaman o bütünleşik muhalefet kurulur. Amasız fakatsız kurulur. Çok net söylüyorum. Ben ülke elden gidiyor demek istemiyorum. Ama şu gidiyor elden, bunun farkındayım. Bizim e, demokrasimiz alışkın olduğumuz derecede bizde kalmayacak. Elimizden gidiyor. Demokrasimiz gidiyor. Ve yönetenler bunun elimizden gittiğini bizden gizlice e, yapmıyorlar. Elimizden gizlice almıyorlar bunu. Göstere göstere, açık açık. Açık açık bunu yapıyorlar. Bunu da biz görelim istiyorlar. Dolayısıyla eğer bu gitmesin istiyorsanız bu olacak. Eğer olmuyorsa bakın net söylüyorum. Dakikayı da kaydedin. Bu çıkar. Yaşanır bu ülkede.